Değerli seyirciler, bugün e, Zeynel Cihan abi misafirimdi. Iğdır Karakoyun Ata Ocağı'nda. Böyle bahçeye gezerken e, leylek heykellerini gördü. E, hatıraları depreşti bir anda. Ve e, Nevruz Bayramı öncesi bir e, başından geçen bir e, bir olay bizlerle paylaşmak istedi. Ben de rica ettim anlatması için. Şöyle önce leyleklerimizi bir gösterelim ve hikayeyi e, sayın değerli abimden dinleyelim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Efendim önce hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş bulduk. Bu yetkiyi bana verdiğin için teşekkür ederim. Bize e, Nevruz Bayramı milli bayramımızdır. O gün ise biz yumurta dövüştürürüz. Ben de bekledim, e, yumurta getirdim, kara gel. E, biraz daha ileri git derken yumurtamı kırdılar. Dedim durun ben geliyorum. Çıktım leylek yuvasına, leylek yumurtasını getirdim. Dedim buyurun kara da geleceğim, ağ da geleceğim, buyurun vurun. Yumurtaya gören kaçtı, yeren kaçtı.
Leylek yumurtasını nasıl oradan çıktınız aldınız abi? Onu bir anlatabilir misin?
Zor mücadele ettim, çıktım oraya. Mücadele ettim. O zaman da gençtik. Ee, biraz daha hareketliydik.
Çünkü leylek yuvası zor, etrafı örülmüş oluyor yani oraya.
Ha, tabii örülmüş zor çıktım işte. O zaman da hareketliydim yılan gibi. Gençlik, gençlik şeyinden göz önüne her şeyi aldım.
Evet.
İlla bundan yumurtasını kıracağım diye. Gittim leylek yumurtasını getirdim. E, onun yumurta, yumurtaya gören kaçtı. Dedim gelin şimdi ben de kara geleceğim artık size. E, onun için her zaman leylek yumurtası tavuk yumurtasını kırar.
Çok sert değil mi?
Çok sert.
Ha.
Ta, yumurta, tavuk yumurtası leylek yumurtasına dayanmaz.
Ve bütün yumurtaları toplamış oldum bu böyle.
Ha, o zaman da ben de kazanmış oldum. Milli bayramımız da güzel geçti.
Evet.
Darısı gelecek gençlerimizin başına.
Güzel bir anıymış.
Evet. Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Şeref verdiniz efendim.
Sağ olasın, var olasın.
Saygılar. Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun.
Sağ ol.